Gerçeğe kavuştuğu bir an daha. Çok güzel bir hanımefendi geliyor. Gelen hanımefendiyle şu an göndereceğimiz hanımefendi bambaşka iki insan oldu adeta ama çok çok mutlu oldu. Çok sağlıklı oldu ve çok güzel görünüyor. Karşınızda Gönül Yağan Atalay. Aman Allah'ım! Saçların güzelliğine, rengin, yüzün. Ve işte tam orada duruyoruz ve bakın ne var karşımızda. Gönül tebrikler. Aman Allah'ım. Beğendiniz mi kendinizi? Bu elbiseyle kendinizi görmemişsiniz aynada.
Ay, görmemiştim Ebru Hanım. Baksanıza. Bir ben daha çıkmış farklı.
Kaç kilo verdiniz? Tam dönseniz aynaya doğru. Tam dönün.
on bir, on bir kilo verdim.
Kaç kilo verdiniz?
on bir kilo. E, baksanıza bir ben daha çıktım. Bir de böyle bir değişim Hayati Hocam, Emine Hanım, İlker Hocam.
Dönün hadi bakalım. Dönün bize doğru.
Hepsi yani gerçekten bu ben değilim. Sadece burada oturanların eseri.
Maşallah ama o kadar güzelsiniz ki boy, poz hepsi sizin. Kaş, göz hepsi sizin.
Evet.
Ama hocalarım da bir dokunmuşlar ki.
Bu gerçekten hiç kırk sekiz yaş değil.
Gerçekten, gerçekten.
Asla. otuz yaşında.
Ama e, Hayati Hocam e, Samsun'da çok çok güzel ağırladı, çok güzel işlemler yaptı ve şu <laughs> yüz bu hale geldi.
Ne yapıldı anlatsanıza bize Gönül.
E, benim tabii yaşla alakalı ister istemez aşağıya e, yanaklar aşağıya düşmüştü. E, dudak da düşmüştü. E, dudak kısaltma yapıldı.
Ah, o değiştirdi burnu bu kadar.
E, şakak germe yapıldı.
Bunu değiştirdi. Hmm.
Bişektomi yapıldı. E, göz altlarım benim çok şişiyordu. Göz altı ve üstü alındı, estetiği yapıldı.
Estetiği yapıldı.
E, ayrıca yüze de yağ dolgusu, enjeksiyonu yapılınca bu hale geldim.
Yani
İlker Hocam da benim biliyorsunuz o ayrık dişler benim o kadar öyle bir muzdariptim ki hayatım boyunca en muzdarip olduğum durum oydu. Ben hayatta gülemiyordum. Bir şekilde hiç güldüğümü hatırlamıyorum ben.
Şimdi dudak
Gerçekten mi?
Hiç.
mesafesi de kısalınca e, bu kadar. Şimdi şöyle e, yüz ve boyu uzun olduğu için yüzü de uzun. Şu anda ağız dolu dolu dişlerle çok yakıştı.
Ya müthiş olmuş, muhteşem.
Gerçekten bir manken havası var.
Bana o kadar çok ve inanın o kadar güzel ve iğne oya işler gibi İlker Hocam, Merve Hocam çok çok ilgilendiler.
Kesinlikle.
O kadar güzel yaptılar ki ben böyle
Bakar mısınız dişler nasılmış?
eşime fotoğrafımı gönderdim dişlerimin, kız kardeşime, herkese attım.
Kırık, çökük.
Nasıl onlar böyle wow diyorlar.
Peki bir dakika, bu siz miydiniz ya? Bu diş.
Evet, evet.
Aman Allah'ım. Neden böyle olmuştu bu dişler?
Bir doğuştan
Doğuştan ayrıktı dişler.
Dişler ayrık, diş eksikliği var.
aynen öyle.
Evet.
Konjenital diş eksikliği dediğimiz
Evet.
Evet.
doğuştan gelen diş eksiklikleri vardı. İşte diğer tarafta lateral diş dediğimiz ön dişin yanındaki o küçük diş yoktu.
Evet.
Ee, köpek dişleri çok küçüktü. Normal yüzüne göre çok küçüktü. E, alt dişlerde dişlerin o girintili çıkıntılı yüzeylerinden dolayı e, işte içerideki diş hiç fırçalanmıyor ve bayağı bildiğiniz üzerinde katman bir diş taşı vardı.
Tabii. Ah çok zor.
Bütün diş taşlarını temizledik. E, o alttaki dişleri biraz öne getirdik. Beyazlatma yaptık. Üst çenede de bir gülümseme tasarımı yaptık. Ama burada dikkat ettiğimiz şey ne? İşte Hayati Hoca'nın o dudak kısaltma olayından sonra bizim hedefimiz hep şeydi, daha feminen bir görüntü.
Evet.
Yani ilk e, fotoğrafta biraz daha böyle yorgun, bitkin ve o yüzün e, aşağı doğru hareketinden dolayı dişler neredeyse gözükmüyordu.
Aynen.
Gözükenler de zaten çok e, çapraşık ve aralıklıydı. Dudak mesafesi kısalınca biz gülümserken neredeyse bir sekiz on dişini e, rahatlıkla görebiliyoruz.
Kesinlikle. Görmeye başladı. Dudak da kalınlaşmış mı biraz?
İstirahat halinde de evet dudak kalınlaştı.
Dudak kalınlaştı tabii ki.
İstirahat halinde e, altı dişini güldüğünde on on iki dişini rahatlıkla görebiliyoruz.
Tabii. Vay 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 vay.
Ee, daha sonra bir gülümseme tasarımı yaptık. E, I M A X laminalarla. E, eksik dişin mesela köpek dişi, şey, lateral diş yoktu. Köpek dişi lateral dişin yerindeydi.
Hı hı.
Biz o köpek dişini lateral dişe dönüştürdük. Arkadakini köpek dişine dönüştürdük.
Vay vay vay.
E, hem araları kapattık hem dolu dolu bütün ağzını dolduracak bir gülümseme oluşturmaya çalıştık. Şimdi gerçekten çok keyifli. Biz de böyle baktıkça keyif alıyoruz.
Ay kesinlikle.
Dün akşam da sizden sonra işte bir gün önce fotoğraflarını çektik. E, fotoğrafları değerlendiriyoruz hep beraber doktor arkadaşlarımla. Yani gerçekten böyle çok içimize sinen, e, uzun yıllar rahatlıkla kullanabileceği hem estetik hem fonksiyonel e, güzel bir gülümsemesi oldu.
Ellerinize sağlık.
Keyiflice geçecek.
Valla eşim de kız kardeşim de böyle wow diye altlarına şey o dişleri görünce yani gerçekten yani çok çok çok.
Denmeyecek gibi değil. Nereden katılmıştınız?
Ben İzmir'den katılmıştım.
İzmir'den geldiniz, doğru.
Evet, İzmir'den katılmıştım. Ee, Emine Hanım da tabii yeni bir beden <laughs> çıkardı işin açıkçası.
Evet, orada ne oldu şimdi? Hocama gelmeden önce bir Emine'nin de yaptıklarını konuşalım.
Ee, Gönül Hanım'daki ben e, fiziksel çekiciliğini ön plana çıkarmak için göbek bölgesinde çok yağlanma vardı. E, onu fark ettik.
Evet, bu çevrede vardı. Evet.
Bakar mısın?
E, yaklaşık
Şöyle bir daraltabilir misiniz elbisenin beli? Elbise bu bile büyük gelmiş.
evet.
Bakar mısınız kalçaya, bele?
İnanılır gibi değil.
Önceki fotoğrafta çok.
Maşallah.
Boyu çok güzel ve kemik yapısı çok ince. Bir manken fiziğine sahip kendisi.
Evet.
Ama fazla yağlarından dolayı çekiciliği kaybolmuştu.
Evet.
Fiziksel e, görüntüsü bozuktu. E, dolayısıyla da biz zayıflama işlemlerini çok keyifle çalıştık kendisiyle.
Ay şaka gibi.
İzmir'de olduğu için koçluk şeklinde ilerledik.
Bravo.
Sürekli telefonla görüştük.
Evet. Telefon ama her e, üç güne bir e, kesin o telefon, o zaten o kadar korkuyordum ki o telefon geldiği zaman ben.
Bir de yemek yerken çalıyor diyorlar.
<laughs>
İnanın ama yok İlker Hocam,
Tam böyle
Hissediyorum hocam.
ben ben yemedim. Gerçekten yemedim. Az mı ettim?
Bravo ama
Belki
ondan üç güne bir çalmış.
bakar mısınız? Azmetmişsin. Bak daha önce
Evet.
az mı ettim hocam ya gerçekten.
nasılmışsın?
Evet.
Hemen ölçelim mi Emine? Ne olmuş? Neymiş? Ne olmuş?
Ölçelim.
Yani bambaşka iki insandan bahsediyoruz.
O korku beni bu hale getirdi.
Ya.
Korktum yani.
Evet.
Her telefon çalışında korkuyordum ben.
Ah canım benim.
Ama değdi, değdi.
Ama değdi. Yok işte onun için diyorum.
Daha sonrasında da sıkılaştırma işlemleri için bir beş on seans, beş seans gibi uygulama yaptık merkezimizde de.
Değdi. Evet, evet.
Dolayısıyla da daha fit, daha sıkı, daha iyi görünen.
Bundan sonra hiç zaten bu, bu hiç bir daha bozulmayacak.
Ya proporsiyonunuz çok güzel zaten.
Bozulmayacak.
E, harika görünüyorsunuz. Kilo almamanız sizin bu şekilde kalmanızı destekleyecek.
Evet, evet, evet.
Formunuz hiçbir şekilde bozulmaz. Ölçü yapalım.
Şimdi kaç santimdi bel daha önce hatırlıyor musunuz?
Ee, evet hatırlıyoruz.
Şimdi e, burası yetmiş beşti, altmış beşe düştü.
yetmiş beş santim, beş santim. Hı hı.
Evet.
Ya inanılır gibi değil. yetmiş beşti, bakar mısın?
Şöyleydi. Hı hı.
Bir ben daha.
Aynen.
Evet.
Şöyle. Elbise biraz geniş olduğu için fark edilmiyor.
Vay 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 vay. Evet, elbise bol gelmiş.
Evet.
Bedenine göre elbise bulamıyoruz. Müthiş.
Şurası göbek deliğinin olduğu kısım on beş santim.
Evet. on beş santimdi.
Hii.
Hı hı. Orası da seksen beş.
Bakar mısınız? seksen olmuş ya.
Evet, seksen oldu.
Abi ben bir dakika gireceğim oraya.
Aynen.
Alsanıza.
<laughs>
Gireceğim bir ben daha. Gel. Ay.
Kesinlikle girersiniz.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Bak.
Şöyle.
Evet.
Ha, olacak şey değil. Gel yan dönelim bir. Gönül.
on santim kaldı. Ebru Hanım siz zaten
On santim ya.
Bak.
altmış. <laughs> on santim kaldı.
Bakar mısınız ya? Ha, inanılır gibi değil, inanılır gibi değil.
Harika.
Yani çok tebrik ediyorum. Şimdi bu bugüne kadar yapmış olduğunuz e, incelme oranlarındaki en yüksek oran diyebilir miyiz?
Hı hı. Ee, diyebiliriz. Ee, bacak bölgesinden yaklaşık dokuz santim verdi.
dokuz santim, evet. dokuz. Kollar bir de.
altmış, altmış beş santimdi bacak.
Evet.
Şu anda elli dört, elli dört santim oldu.
elli dörttü. Tabii elli dört. Bir de e, diz iç kapakları var.
Diz kapağından şöyle bir incelme yaptık. dört santim gibi.
dört santim, evet.
Nasıl inceldi diz kapakları?
İşlemlerle zayıfladıkça zaten buradaki laktik asitin de e, birikmesiyle eriyor yağlar, ödemler gidiyor.
Ödemler gitti. Bakar mısınız?
Şöyle.
Fazlalık gitmiş oldu.
dört beş santim bayağı bir bacak daha var orada.
Evet. Evet, bacak, üst bacak
Peki şimdi bir önceki resim gelebilirse o bir e, pantolon daha önceki hali ve sonrası sevgili Aslı'cığım. Onu rica edebilir miyim? Şimdi bu e, önceki hali, bir de zayıfladıktan sonra pantolonun bollaştığı resim var.
hali.
Şimdi e, evet.
Evet.
Ne kadar sürede oldu bu?
Ee, on birinci ayda Gönül Hanım başladı. Sonra Hayati Hocama e, ameliyat olduktan sonra Kasım, Aralık, e, Ocak gibi biz başladık.
Evet. Kasım'ın sonunda evet. Aralık, Ocak gibi başladık.
Ocak gibi başladık.
üç ayda.
üç ayda
Evet.
Yaklaşık üç üç buçuk ayda.
on bir kilo verildi ve yüz on üç santimde incelme sağlandı.
yüz on üç, evet.
Hem sağlıklı oldu.
Ee, hem daha sağlıklı görünüyor.
Evet.
Hem zaten e, fiziksel yapısı çok güzel, boyu çok güzel. E, bir on kilo da
Baksana.
Evet.
gidince mükemmel bir görüntüye kavuştu.
Evet, gardırobu yenilemekte fayda var herhalde.
Gerçekten çok e, yüz, yüzde çok gençleşti.
Evet.
Çok çok.
Tabii.
Evet,
Şimdi
Çok.
kilolar gidince daha güzel oldu.
geleceğim yüze.
Daha
Kilo verince
Şu ekrana bir bakabilir miyiz acaba?
yani gıdı bölgesi de eridi.
zaten gören kırk sekiz demiyor.
Ekran.
Demiyor kırk sekiz hiç.
Evet.
kırk sekiz denilmiyor görenler hiç.
Nasıl denilebilir? Yani daha önce de zaten
Çocuğunuz
on sekiz yaşında kızım var. Evet.
maşallah bebek yüzlüsünüz zaten. Daha önce de kırk sekiz göstermiyordunuz. Ama şu an yani otuzların baş otuz oldu yani.
şu an otuz feminen.
otuz, evet.
Kesinlikle.
Anne olarak
Yani daha feminen.
Aynen.
geldi. Bir manken olarak çıkartıyoruz Ebru Hanım. Manken olarak size teslim ediyoruz.
Evet, evet.
Maşallah nazar değmesin. Bu kiloları vermek için bir diyet yaptınız.
Evet, sağlıklı beslenme koçluğu yaptım kendisine. Ee, daha çok boyozları İzmir'de e, yerken artık <laughs> daha dikkatli yiyecektir.
Yemiyorum. <laughs> Yemiyorum.
Daha sağlıklı beslenmeyi e, önemseyecektir.
Evet, evet.
Fiziksel çekiciliğini koruması için bunların gerekli olduğunun farkında artık.
Aynen öyle. Farkındayım. Ee, zaten kıyafetlerimi de değiştirdim ben.
E tabii
Yani
Gardırop değişti.
dolap değişmek zorunda, ne yapacaksınız?
değişti, değişti Ebru Hanım. Çünkü yani böyle kendimi daha iyi hissettiğim için ona göre kıyafetlerimi aldım.
Tabii. Kızınızla aynı olmuşsunuzdur herhalde şimdi.
Aynıyız. Şu an beden olarak aynıyız.
Maşallah ne kadar güzel büyük bir mutluluk. Emine Hanım tebrik ediyorum. Hem sağlıklı hem çökmeden hem e, farklı bir şeye başvurmadan e, güzel bir sürede verdi.
Evet, çok güzel oldu. Tabii. Tabii, tabii. Sıkılaşabilerek.
Hı.
Yani e, mesela zayıf kendi de tek başına zayıflayabilirdi ama bu bölgeleri e, yoğun bir şekilde kalabilirdi.
Tabii.
Bu kadar incelme sağlayamazdık. E, üst bölgeden on santim, ortadan on beş santim,
Hmm.
yirmi iki.
en kalın, en yoğun olan bölgesi alt bölgesiydi.
yirmi iki.
Oradan yirmi iki santim vermesi bölgesel incelmenin başarısıyla olabilen bir şey. Çünkü cihazları biz o bölgelerde daha çok kullanıyoruz ki yoğun olan bölgelerini eritelim ki e, fizik daha fit, daha iyi görünebilsin.
Tabii. Müthiş bölgesel zayıflama denen şey bu olsa gerek.
Evet, evet.
Çok güzel gördük. Çok teşekkürler Emine Hanım. Elinize sağlık.
Sağlıklı olsun.
Ve hocam buyurunuz.
Şimdi <laughs> sevgili Gönül Hanım bize Samsun'a geldi. Biz onu bir hafta misafir ettik de şey diyeceğim. Bazen hastalar bize geliyorlar. Hocam ben meyvelerle ifade ediyorum. Ben badem göz istiyorum.
Ha.
<laughs> Badem göz istiyorum diyorlar. Böyle manavdaki malzemelerle tarif ediyor.
Tabii.
Oradan da şu aklıma geldi. Şimdi <laughs> göz badem göz olsun.
Evet.
Burun fındık burun olsun.
Olsun.
Dudak kiraz dudak olsun.
Kiraz.
Yanak Samsun yanağı olsun. İşte böyle <laughs> böyle bir şey.
Güzel bir çeşni.
Evet, güzel bir şey. Şimdi hakikaten yapılan işlem o önceki aslında gülümsemediği fotoğraf varsa çok memnun olurum. Çünkü gülümsediğimizde bizim ister istemez dokularımız yukarı doğru yer değiştirir.
Yukarı kalkıyor.
Yer çekiminden bağımsız eğer varsa öyle bir gülümsemediği fotoğrafı gösterelim. Dedim kaşların düşüklüğünü daha net görürüz.
Evet.
Burada şakak germe yöntemiyle hem kaşlar bir miktar yukarı kaldırılmış oldu.
Bakar mısınız farka?
Hem de gözlerdeki, bakın gözlere dikkat edin, açısı değişmiş oldu.
Ay hocam mükemmel.
Yani gözün tam karşıya bakıyorsun herhalde. İki fotoğraf, evet. Gözlerin daha canlı, daha parlak, bakış, bakışın daha farklı olduğu gözüküyor. Bir diğeri dokular aşağı doğru inmiş olan şakak dokular yukarı doğru geldiği için elmacıklar belirginleşti.
Nereden açıyorsunuz hocam tam bunun için?
Saçın içinden. Tabii saçın içinden, tabii saçın içinden.
Buradan hafif açılıp şuradan yukarı kalktı.
Evet, oradan girip dokuyu yukarı doğru kaldırıyoruz. Ve orada e, hem kaş müdahalesiyle kaşın lokalizasyonu değiştirmiş oluyoruz.
Tabii.
Hem de bu yanak bölgesindeki, bu elmacık bölgesindeki dokulara bir gerginlik yukarıya doğru çekme. Ya bir üst yüz germe gibi düşünebiliriz bunu aslında.
Evet hocam.
Üst yüz germe gibi.
Göz kapakları çok değişmiş.
Göz kapakları çok bariz bir şekilde değişmiş oldu. Torbalar gitmiş oldu, bolluklar gitmiş oldu.
Aman Allah'ım, bu sen miydin Gönül?
Bakın şu aç, şöyle dur, şöyle dur, tamam. Pardon, öbür tarafa doğru dur. Ona benzer bir açı durduralım.
Evet.
Bakın, şimdi benzer bir açı, biraz daha dönebilirsen. Evet. Bakın benzer bir açı. Bir de gülümse bakalım madem aynı gülüm.
Aynı açı iki farklı insan hocam.
Evet, aynı açı. Ama bakın gözlere, gözlere, dudaklara dikkat edin. Bakın sadece dudağa dikkat edin. Dudağa dikkat edildiğinde bile dişler zaten ben buradayım diyor.
Dişlere bakın.
İlker Bey'in ellerine sağlık. Dokuların birbirine uyumu orantısı, proporsiyonu normal yerine gelmiş. Tekrar karşıya bakalım. Gülmeden karşı fotoğraf varsa bakabiliriz ama tekrar söylüyorum. Yapılan işlem kaşların kaldırılması, şakak germe, göz kapakları estetiği, elmacıkların belirginleştirilmesi, dudak kısaltma. Bakın dudak liftingi çok önemli.
Hocam çok hızlı gittiniz. Bir dakika, göz kapaklarında kaldım ben. Şimdi göz kapaklarında gözü ciddi anlamda değişmiş.
Göz, ciddi bir göze değişiklik var. Evet, orada göz kapakları değişikliğinin yanında kaşa yapılan müdahale ve aynı zamanda o bölgeye yapılan lipofilling yöntemi, yağ enjeksiyonuyla bir gençleşme, bir yenileşme, bir orantı, yeni bir orantı oluşturma var. Yani orada bakın sadece, şimdi siz bakıyorsunuz sadece belki bir deri bolluğu kaş görüyorsunuz ama bunların düzeltilmesi yanında yağ desteği de var.
Evet. Daha önce Gönül gözünün üstüne far sürebiliyor muydun? Makyaj yapabiliyor muydun?
Yok hayır.
Değil mi?
Far süremiyordum çünkü e, düşüyordu.
Çünkü öyle gözüküyor.
O üstteki torbalanmadan dolayı e, sürülse de çok belli olmuyordu.
Dolayı
Evet, değil mi?
O eyeliner falan da çok net belli olmuyordu şu an.
Evet.
Daha net ve göz altlarım sürekli şişti. Ben her sabah kalktığımda, uyandığımda o göz altlarım hep
torbaları.
Niye şişerdi hocam?
torbalı.
Torbalanıyor tabii, deri gevşemiş. Düşünün ki deri gevşemiş.
He.
Deri altındaki yağ dokusu esneyen o fasyaların arasından dışarıya doğru pörtlüyor.
Tabii.
Yani fıtıklaşıyor. O fıtıklaşma kalktığında daha çok bariz belli. Zaman içerisinde kasılmayla biraz azalır gibi oluyor ama doku gevşediğinde o fıtıklaşma ortaya çıkıyor.
Tabii. Baksanıza gözaltları da doldu.
Göz altları da doldu. Artı aldık tabii tabii tabii.
Gözaltını da aldınız mı?
Göz altları aldığında artı şu var.
Zaman içerisinde Ebru Hanım hep belirtiyoruz. Dokular yere doğru, yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru gidiyor. Dudaklarımız da gidiyor.
Evet.
Dudaklar uzuyor. Uzadığında İlker Bey'in bölgeyi kapatıyor. Diş bölgesini kapatıyor.
Tabii.
Diş güzel de olsa gözükmez hale geliyor ki dikkat edin, gençlerde konuşurken üst dişler gözükür.
Tabii.
Yaşlarda gözüken alt dişler gözükür.
Yaşlarda alt dişler.
Üst dişler bak, evet, yan dön, yan dön. Pardon, böyle mi? Yan, demin de böyle, demin böyle dön dön dön, biraz daha dön.
Yok yok tamam, doğru hocam. Evet.
Evet. Şimdi burada bakıldığında bakın, sadece dudağa bakın.
Şimdi bakın dudak ne kadar fark etmiş.
Bakın sadece dudağa bakın. Aradaki farkı anlayabiliriz.
Müthiş.
Bariz bir fark var.
Çeneye bakın hocam, çene oluşmuş.
Çenede bakın tabii. Çünkü çenede bakın. Burada tabii zayıflamanın etkisiyle o boyun bölgesindeki yağların da gitmesinin katkısıyla çene derinliği daha da
Tabii.
Dudağa da yağ dolgusu yapıldığı için dudak da ön plana çıkınca bir anda çene,
artmış. Dudak evet. Evet.
Yüz daha genç görünüyor.
Yüz daha genç ve dudağın dikkat ederseniz boyutuna yukarıdan aşağı vertikal boyutuna bakın istirahat pozisyonunda üst dişleri rahat, nasıl rahat görüyoruz.
Tabii.
Dikkat edin.
Evet.
Çok bariz bir şekilde.
Ve harika görünüyor.
Öncekinde de dikkat edin kapatıyor. İster istemez aslında sakla, saklamak da ister.
Burnu çok güzelmiş zaten. Burnun da daha güzelleşmiş.
Burnun güzelliği ortaya çıkmış. Öyle diyelim.
Evet.
Burnun, çünkü burun, dudak hep bir bağlantılı.
Evet hocam.
Birbirini olumlu ya da olumsuz yönde etkiliyor.
Kaşlar çok güzel kalkmış hocam.
Yanda evet kaşlara dikkat edin. Bakın sadece kaşlara bakın. Bakın kaşların yukarı doğru kalkışı.
Hocam botoks var mı?
Botoks da var. Derinin bir miktar fazlalığının alınması ama daha botoksun etkisi yeni oluşuyor çünkü birkaç gün önce yapıldı.
Çok güzel olmuş.
Dikkat edin üst göz kapağındaki deri bolluğunun alınması. E bunların hepsi bir araya işte şu tablo şöyle bakıldığında daha genç, daha fresh bir görünüm ortaya çıkmış.
Müthiş. Yanaklara bişoktomi yaptınız.
Tahmin ettiğim gibi bişektomi var, evet onu unuttum.
Hmm.
Bakın onu unuttum söylemeyi.
Aman Allah'ım.
Buradaki olaylardan bir tanesi o. Şu bol, bakın ilk resimdeki ilk şu fotoğrafa bakın. Şimdi yanakları böyle bir daha dolgun.
Evet. Tam karşıya bakar mısın Gönülcüğüm?
Tam karşıya bak, tam karşıya bak. Bakın daha dolgun olduğunu görürken ikinci fotoda incelme fark ediyorsunuz yanak bölgesinde.
Hayır, hem ince hem de çene de sivrileşmiş hocam, baksana.
E çene ortaya çıkmış, elmacık ortaya çıkmış zaten.
Burası nasıl kalktı yukarı? Şuralar bak, hafif sarkmış buralar.
Oranın kalkmasının bir sebebi de şudur. Şu bölge bakın.
Evet.
Şu, şu ya, şakak germe diyoruz ya.
Ha. Evet.
Şakak germede bir miktar aşağıya doğru yansıyan yukarıya doğru bir çekilme var.
Tabii.
Yani yer çekiminin ters yönünde dokuları yukarıya çekmiş oluyoruz. Bişektomi de önemli. Bakın şuranın çukurlaştığını diyorum ya.
Evet.
Amisos Tepesi, Çarşamba Ovası, Samsun Yana diye espriyle ifade ediyorum.
Ay canım benim.
Onun ortaya çıkmasının sebebi de o bişektomidir.
Gamzeler ortaya çıkmış.
<clears throat> Gamze ortaya çıkmış.
Müthiş.
Ee, yani ben de yaptığım işi beğendim. Hani sorarsanız eğer hocam yaptığın işi beğendin mi derseniz <laughs> öyle söyleyelim, yakışmış ama.
Elinize
Çok da yakışmış.
Kumaş da güzelmiş, doku da güzelmiş.
kolunuza sağlık hocam.
Evet.
Müthiş.
Hakikaten değmiş.
Peki nasıl geçti senin için bu süreç? Zor muydu?
Ee, şöyle Ebru Hanım, e, tabii ilk başlarda aslında e, ameliyattan sonra hiçbir ağrı, sancı hissedilmiyor. Gerçekten hissedilmiyor. Ben hani olur gibi, yok ilaç da yok ama ağrı sancı hiç yoktu.
Tabii ilaçlar alıyorsunuz. Aa. Maşallah.
Ben çok şaşırmıştım.
Çok sağlıklı bir operasyon değil.
Ee, e, tabii biraz şişlikler, morluklar oluyor, ödem oluyor. Ama e, ne oluyor? O zaman içinde toparlanıyor.
Müthiş.
İstirahatle, dinlenmeyle toparlanıyor.
Geçiyor. Peki şimdi sen bize başvurdun ve seni ekranda görünce kayınvaliden de kıskandı biraz.
Evet.
Neden geline oluyor da bana olmuyor dedi.
bir de gelince standartları çok yükselttik.
Vallahi telefon...
Ha.
Evet.
Ebru Hanım zaten ben haber vermemiştim işin açıkçası.
Biliyorum.
O telefonda açtı, öyle dedi.
Burada gördü seni.
Gönül televizyonda şu an sen varsın dedi. <laughs> Değil mi dedi.
Ben de gideceğim dedi.
Ben de gideceğim oraya dedi. E dedim e, tamam dolduralım sana da form dedim, ne diyeyim.
Peki. Ve kendisi de geldi ve şu an telefonun öbür ucunda Nilgün Hanım. Merhaba.
Efendim, günaydın, günaydın.
Günaydın, nasılsınız?
Nasılsınız Ebru Hanımcığım?
Vallahi biz iyiyiz. Siz de iyi misiniz?
Ben o kadar mutluyum ki size tahmin edemem. Şu anda sizleri seyrediyorum.
Ya.
Harikalar yaratmışsınız. Çok teşekkürler.
Beğendiniz mi gelininizi?
Ay çok güzel olmuş.
Peki bir şey soracağım.
Allah bağışlasın. Hocalarıma, Emine Hanım'a size çok çok teşekkürler ediyorum.
Sağ olun efendim. Biz de size teşekkür ederiz.
Çok güzel bir program. Ben de yakında geliyorum Ebru Hanım.
Ay biliyorum, biliyorum.
Benim diş işlerim indi.
Şimdi, şimdi Nilgün Hanım, şimdi bir resminiz var ekranda.
Evet.
Orada böyle tam bir kayınvalide gibi bakmışsınız bize.
Öyle mi?
Ve demişsiniz ki ben de geliyorum. Şimdi şunu merak ediyorum.
Evet, ben de geliyorum.
Siz gelinden daha mı güzel oldunuz yoksa daha iddialı mısınız, iddiasız mısınız? Nasıl oldu?
Ay yok, iddialı değilim. Gelinim daha güzel, o çok genç. Ben altmış yediye giriyorum.
Maşallah size. Şaka bir yana.
altmış altıyım, altmış yedi. Ama ben de çok güzel oldum. Vallahi yüzümü çok beğendim.
Gerçekten mi?
Bayılıyorum. Hocamın ellerine sağlık.
Gelin kaynana harika oldunuz ha?
Efendim?
Gelin kaynana harika oldunuz.
Ay gerçekten gelinim çok çok güzel oldu. Çok bayıldım, bayıldım.
Ka- gıdınız gitti mi gıdı?
Efendim dur anlayamadım.
Gıdınız gitti mi?
Benim işlemlerim bitmedi. Ameliyatım oldum. İlker Hoca'ya geleceğim. Emine Hanım'a geleceğim.
Hayır, gıdı gitti mi gıdı? Gıdıklar gitti mi?
Efendim?
Çene altı.
Çene altı gitti. Birazcık ödemim kaldı. Biraz kaldı.
Ay hadi bakalım. Bakın dişler yapılacak.
O da gidecek. Ama harikalar yarattı vallahi Hayati Hocam.
Ay.
Elleri dert görmesin.
Vay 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 vay.
Ay çok mutluyum ben.
İzmir'e güzel bir gelin kaynana gönderiyoruz.
Ay çok güzel bir program.
Harikasınız.
İnanır mısınız? Bütün eşim, dostum, arkadaşlarım programın tiryakisi oldular.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne zaman çıkacaksın, ne zaman? Bekleyin diyorum, geliyorum yakında.
<laughs> Herkes merak ediyor. Efendim tüm tedavileriniz tamamlandı. Sizi de ağırlayacağız burada. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim Ebru Hanım. Kolaylıklar gelsin. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler. İyi günler efendim. Sağ olun.
Hoşça kalın.
Vallahi bence kaynanan da şimdi kırmızı bir elbise giymek isteyecek. Biz onu hazırlayalım bence şimdiden.
Evet.
Zaten öyle diyor. Diyor ben diyor öyle diyor her elbiseyi beğenmem diyor. Öyle diyor e, ben diyor e, genç daha böyle diyor güzel diyor böyle şeyli çatı patlı bir şeyim olacak benim de diyor.
Ona böyle bir tarz yapalım. Peki hala.
Vallahi.
E, saçlar için renklendirme uzmanı Kasım Karakaya harikalar yaratmış.
Evet, teşekkür ederiz.
Çok çok yakışmış. Tebrik ediyorum Kasım.
Elinize sağlık.
Dilek Aydoğan şık kıyafetler için renk çok yakışıyor. Dilek için bizim böyle güzel hanımlarımızı daha da renkli giydirmeni talep ediyoruz. Çünkü artık bahar, yaz geldi. Çok güzel. Hocalarım estetik ve plastik cerrahi uzmanı doçent doktor Hayati Akbaş, sağlıklı ve güzel dişler için protez uzmanı ve diş hekimi sevgili İlker Arslan. Zayıflama ve cilt bakımı ve keratin neydi?
Bakımı.
Keratin bakımı için sevgili güzellik ve yaşam koçumuz Emine Aytek.
<laughs>
Ellerinize sağlık. Her birinizin.
Gerçekten e, ben Hayati Hocam'ın, ekibinin, İlker Hocam'ın, Merve Hocam'ın, İlker Hocam'ın ekibinin, Emine Hanım ve Emine Hanım'ın ekibinin ayrıca bize vesile olup buraya çıkarttığınız için Ebru Hanım size ve ekibinize çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Gerçekten ben yıllardan beri daha önce de belirtmiştim. Sizin gerçekten büyük hayranınızım.
Ne mutlu bana.
Ya sırf sizin için ben müracaat ettim. Yani görünce ben dedim yani başkasının olmaz.
Ah canım benim. Çok çok mutlu oldum.
Yani iyi ki de geldim.
İyi ki geldiniz.
İyi ki de böyle büyük bir değişime katıldım. Elleri dert görmesin hocalarımızın, Emine Hanım'ın.
Çok teşekkürler.
Sizin inşallah çok daha uzun yayınlarınız olur. Ben öyle diyorum Hayati Hocama. Kayınvalidemin yüzünü gerdiniz diyorum. Bu yayın çok daha uzun sürsün. Beş yıl sonra da ben geleceğim. Beni göreceksiniz diyorum.
<laughs> Harika.
<laughs> Yani artık biz şimdi gelin kayınvalide şey haldeyiz.
Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz, iyi ki geldiniz. Çok teşekkürler hocalarım. Ellerinize sağlık tekrar ve tekrar ve bugün biz yine mutluyuz efendim.